Ben sorumu sorayım, öyle başlayalım.
Buyurun sorunuzu alalım.
Kutsi hadislerle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ahmet de ciddileşti. <laughs> Şimdi kutsi hadisi direkt anlatmadan önce bunun dindeki yeriyle ilgili biraz konuşmakta fayda var herhalde. Müslümanların arasında kutsi hadis Allah'ın peygamberiyle yazılı olan vahyinin dışında konuşması olarak değerlendirildiği için muhaddisler tarafından kutsi hadis Kur'an ile hadisin arasında kalan, yani sözleri Allah'tan ama yazınsal olarak Kur'an'a geçmemiş ama etki olarak da hadisten daha önemli, hadisin bir derece üstünde olarak değerlendirilmiş. Halk arasında ayetle eşit olarak bir değer görüyor. Yani ayet neyse kutsi hadis de aslında aynı anlamda Allah'ın sözü, Allah'ın kelamı olarak algılanıyor. Onun için Müslümanların kutsi hadise yaklaşımı ayet bazındadır. Yani Müslümanlar, ulema, muhaddisler, ekseri Müslüman toplum bunu ayetle hemen hemen eşdeğer olarak görüyor. Tabi bizim anlayışımıza göre Allah'ın insanlarla kurmuş olduğu diyalog, yani vahiy ancak peygamberlerledir ve peygamberlere gönderilen vahiy mutlaka Kur'an'a yazılmış, kaydedilmiştir. Zaten daha önce de işte daha önceki kayıtta da bu mevzuyla ilgili işte dinledik. Peygamberin Allah'ın gönderdiği vahye bir şeyleri ilave etmesi ya da bu vahiyden bir şeyleri eksiltmesi ki Allah bunun zaten olmayacağını biliyor. Yani bunun olma ihtimaline karşı söylemiyor bunu. Bunun olanaksız, bunun imkansızlığını ifade etmek için, yani peygamberin güvenilirliğini teyit etmek için bunu ayette vurguluyor Allah.
Bizim için mi? Bizim anlamamız için.
Evet, yani biz bunu bilelim, biz bunu anlayalım. Yani peygamber bunu kendi kafasından uydurmamıştır ya da Vahyin nazil oluşu sırasında peygamber buna ilaveler yapmış ya da çıkarmalar yapmış. Kendi aklıyla, kendi kafasıyla bunları tanzim etmemiştir anlayışını teyit etmek için Allah eğer peygamberin bir ilave ya da eksiltme yapması halinde işte onun perçeminden tutar sürürüz ya da şah damarını parçalarız ifadesini kullanıyor. Tabi bu peygamber için bir tehdit değil, Allah'ın gelen vahyin ne kadar kendisine ait olduğunu teyit etmesi için, yani peygamberin buna hiçbir katışık, hiçbir şeyi ilave etmediğini ya da bir şeyleri eksiltmediğini teyit etmek için söylediği bir sözdür bu ayet. Bunun yanı sıra peygamberin ilavesi veya çıkarmasının yanı sıra bir şey söyleyecektim. İlaveyle çıkarmayla ilgili. <clears throat> Neyse aklıma gelince söyleyeyim inşallah. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman peygamberin Kur'an'a ya da vahye ilave çıkarma yapması söz konusu değil ise şayet, bizim Kur'an'ın dışında bir vahyin olduğunu, tabi kevni ayetler anlamında değil de kitabi ayetler anlamında vahye bir ilave ya da bir çıkarma yapılamayacağı hususunda Allah'ın da teyidini aldıktan sonra hurufu mukattatla ilgiliydi. Yine bir müfessirin açıklamasında hurufu mukattat, yani o kesik kesik harflerin aslında vahiyden hiçbir şeyin eksiltilmediğini ya da ilave yapılmadığının bir teyidi, bir ispatı olduğunu söylüyor. Çünkü kesik harflerin ne bir kelime olarak ne de bir cümle olarak hiçbir anlam ifade etmediği halde peygamber bunların anlamsızlığını düşünüp de ya bu harfleri yazmaya gerek yok, bunları Kur'an'a dahil etmeye gerek yok gibi bir yaklaşım göstermiyor. Aksine Allah'tan gelenin harfine bile müdahale etmeden, hiçbirini eksiltmeden ve dolayısıyla arttırmadan olduğu gibi insanlara aktardığının en büyük kanıtıdır hurufu mukattat. Onun için Kur'an'ın dışında bir vahiy algısının olduğunu düşünmek, Kur'an'ı hem sıkıntıya sokar, hem dini anlayışı sıkıntıya sokar, hem de bizim hadislere olan yaklaşımımızla ilgili tenkit edici tavırlarımızın biraz daha zorlaşmasına neden olur. Çünkü biz peygamber adına söylenen sözlerin, rivayetlerin gerçekten peygambere ait olup olmadığını anlamak için Kur'an'a müracaat ediyoruz. Aksi takdirde bunu tespit edebilmemiz mümkün değil. Müslümanlar bir sözün vahiy olup olmadığını ya da peygambere ait olup olmadığını algılayabilmesinin yegane ve olmazsa olmaz şartı Kur'an'a müracaat etmesidir. Kur'an'a sunulan görüşler, fikirler Kur'an'la paralellik arz ediyorsa, onu teyit ediyorsa, aynı doğrultuda ifadeler kullanıyorsa, evet bu peygamberin söylediği veya söyleyebileceği bir sözdür. Ama Kur'an'la bir çelişki arz ediyorsa, Kur'an'la taban tabana zıtsa, bunların kesinlikle peygambere ait olmayacağını biz rahatlıkla anlayabiliriz.
Örnek verelim.
Örnek verebiliriz. Mesela işte son zamanlarda çokça mevzu ettiğimiz işte Tövbe suresinin 80. ayetiyle ilgili bir Buhari ve Müslim hadisi vardır. Allah'ın münafıklarla ilgili işte onlar için istiğfar istenmemesi, müminlerin onlar için istiğfar istememesi, onlar için dua etmemesi, onların işte kabirlerinin başında durmamalarıyla ilgili, onlar için dua etmemeleriyle ilgili Tövbe suresi 80'inde Allah'ın yaptığı uyarıya rağmen işte Buhari ve Müslim hadislerinde peygamberin o münafıkların liderleriyle ilgili mağfiret yani af dileğinde bulunacağı, işte ayette belirtilen 70 defada eğer Allah onu affetmezse biz de 71. defa mağfiret talebinde bulunur ve onu affettiririz düşüncesinin Kur'an'ın bu ayetiyle alenen çeliştiğini, hatta bu duruma şahit olan Hazreti Ömer'in peygamberi bu işi yapmasına tepki verdiğini, bunun işte Allah tarafından yasaklandığı halde peygamberin bunu niye yaptığını sorguladığı hakkında işte bu rivayet biraz daha detaylı şekilde izah edilmiş. Dolayısıyla biz bunun peygambere ait bir söz olabileceği hususunda en ufak bir tereddüt yaşamadan bunun peygamber sözü olmadığını, bunun hadis olmadığını, bunun uydurma bir söz olduğu konusunda hiç şüphemiz yok. Çünkü peygamber Allah'a rağmen bir iş yapmaz.
Peygamber Allah'ın söylediği şeyleri tekzip etmez ya da Allah'ın sözlerini etkisiz hale getirecek tavırlar içerisine girmez. Dolayısıyla bu Peygamber adına uydurulmuş bir rivayettir. Eğer Buhari ve Müslim'de yazıyorsa dahi. Çünkü Buhari'de, Müslim'de bu anlamda hata yapmıştır. Bu anlamda bu konuda hata yapmıştır. Tabii ki içerilerinde sahih, doğru, Kur'an'la uyumlu, peygambere ait sözler vardır ama bunları işte ayıklayabilmemizin tek yolu Kur'an'a sunmak, Kur'an'la bunları mukayese ederek Kur'an'la çelişmezliğini gördükten sonra ancak kabul edebiliriz. Peygamber'e ait olduğunu söyleyebiliriz. Kur'an'la alenen çelişiyorsa böyle bir şüphe yoktur.
Yani Buhari ve Müslim'de de yanlışlar olabileceğini düşünmek lazım değil.
Tabii ki. Tabii ki yani Buhari ve Müslim nihayetinde peygamber değildirler. Nihayetinde kendilerine vahiy gelmiyor. Onlar da beşerdirler, hata yapabilirler ve yapmışlardır. Yani bu Tövbe Suresi 80. ayetiyle ilgili yapılan rivayet onların bu konuda hata yaptıklarının en açık delilleridir.
Bu sadece bir en bariz
En bariz delilidir. Şimdi gelelim kutsi hadise. Yani bu bağlamda normal rivayetler, hani vasıfsız rivayet, kutsi'nin yanında diğer hadisler daha düşük derecede olduğu için normal hadisler için böyle düşünürken yani rivayetle hadisin sağlamlığını anlamaya çalışırken kutsi hadis için de aynı şeyi, aynı yorumu yapmanın yanı sıra bir de kutsi hadisin aslında hani bize gelen bir rivayet sahih midir değil midir, yani peygambere ait midir değil midir hususunda tereddüt yaşarız ve bunu Kur'an'a sunduktan sonra bunun evet bu vahiydendir, bu peygamberdendir ya da değildir kanaatine varırız. Ama kutsi hadis kavramı şeksiz şüphesiz uydurma bir söz olduğunun delili, kanıtıdır. Kutsi hadis demek o işin uydurma olduğunun yegane delilidir.
delilidir.
Çünkü kutsi hadis diye bir tanımlama olmaz. Aleykümselam. Durduralım istersen. Dolayısıyla biz kutsi hadislerin ne hadis olarak ne vahiy olarak hiçbir kıymete sahip olmadığı konusunda görüşümüz net.
Peki bu kutsi hadis kavramı daha sonra oluşturulmuş. Yani insanlar tarafından bu tür sözlere kılıf uydurulmuş bir sözdür kutsi kavramı. Bunu şu şekilde anlayabilir miyiz? Rivayetlerle bize peygamberden sözler olarak gelen
Hadisler
hadisleri Allah'ın bir muradı şeklinde, peygamberin dile getirmesi şeklinde anlayabilir miyiz? Yani insanların şöyle şu şekilde örnek vereyim mesela. Allah Müslümanları erdemli, şahsiyetli olmalarını ister ve Allah'ın emirlerini yerine getiren Müslümanların Allah'a yakın olduklarını Allah beyan eder, belirtir şeklindeki sözler şeklinde de anlayabilir miyiz?
belirtir. Yani şimdi tabii ki Müslümanın inancı doğrultusunda, vahyin öğretileri doğrultusunda kendisinin de bir şeyleri yorumlayıp bir kanaate sahip olması doğal. Ama bu sözlerin aslında kendi kanaati değil de Allah'tan olduğunu ya da Allah'a ait olduğunu söylemesi bu sakıncalı bir durum. Yani bu anlamda kutsi hadis kavramı Müslümanlar için ne ayettir ne peygamber sözüdür. Dolayısıyla bunlar Allah adına uydurulmuş sözlerdir. Zira vahiy tamamen Allah'ın Resulüne, elçilerine bildirdiği, nebilerine bildirdiği ve nebilerin de geldiği topluluklara, ümmetlere tamamen eksiltmeden ya da arttırmadan ne varsa hepsini eksiksiz, tas tamam ilettiği bilgilerdir vahiy. Bu anlamda ve bunların tamamı da risaletleri, yani Kur'an'ın içerisinde tamamen
Geçmektedir.
geçmektedir. Yani tamamen burada kaydedilmiştir, kayıt altına alınmıştır. Bu doğrultuda düşündüğümüz zaman Allah'tan gelen vahyin Peygamber tarafından Kur'an'da mutlaka bildirildiğini, yazdırıldığını, bunun dışında olan şeylerin ancak peygamberin gizlediği ya da Kur'an'a bilerek aldırılmadığı gibi bir kanaat söz konusu olur ki bu da peygambere iftira olur.
Amin.
Yani peygamberin böyle bir yetkisi yok. Yani Allah'tan gelen sözleri Kur'an'a ben almayayım, hani bunlar da sözlü bir şekilde halk arasında, toplum arasında yayılsın gibi bir düşüncesi, böyle bir kanaati, böyle bir hürriyeti yok, olamaz.
Kesinlikle olamaz. Dediğim gibi çıkarsama şeklinde olabilir mi? Yani Allah'ın muradı şeklinde.
Çıkarsama, onu şu şekilde ifade eder o zaman insanlar, Müslümanlar. Peygamber kendisine gelen vahiy doğrultusunda hani şu konularda da bunun böyle olabileceği hususunda bir kanaat, bir içtihatta bulunmuştur der. Ve bu ancak bir görüş olarak devam eder. Zaten bu da dinle ilgiliyse bizi bağlar. Yani dinin dışında, dini ilgilendirmeyen bir konuysa, örfi, geleneksel ya da o zamanın gerekliliklerini ilgilendiren bir mevzuysa zaten bizi ilgilendirmez. Ama dinle ilgiliyse ve peygamber bu konuda bir içtihatta bulunduysa Vahiy doğrultusunda, vahiy ile çelişmemek şartıyla yine biz bu hususta tabii ki peygamberin tavsiyelerini, nasihatlerini yaşamaktan çekinmeyiz. Bu bizim için bir memnuniyet olur ama Allah adına atfedilen, Allah'a atfedilen bu söz aslında benden değildir de Allah'tandır. Ama bu Kur'an'da vahiyde yer almıyordur deyip de vahiy gayrimetlu, yani yazınsal vahyin dışında bir de sözlü vahiy geldiğini, bu yazılmamıştır, bu da sözlü olarak halk arasında yayılan bir vahiydir demek kesinlikle şüphesiz, tereddütsüz reddedilecek bir olaydır. Bu Allah'a iftiradır, dine iftiradır, peygambere iftiradır. Enteresan, yani insanlar niçin Allah adına böyle bir şey uydurma ihtiyacı hissetmişlerdir? Bu Kur'an'a atfedemedikleri, yakıştıramadıkları ya da Kur'an'da tahrif edemedikleri şeyin aslında sözel olarak tahrifatın bir şekli, biçimidir. Yani Kur'an'ı değiştirmeye gücü yetmeyen insanlar, yani öyle bir koruma altında ki, müminlerin koruması altındaki vahiy, vahye ilave yapıp vahiyden çıkarmalar yapamayacakları için ya da yapamadıkları için bunu nasıl yapabiliriz? İşte kötü niyetli, art niyetli insanlar, işte Allah bu sözleri söyledi ama bunlar Kur'an'da yazılı değil ama işte sözel olarak devam edip gelmektedir deyip dini tahrif etmek ya da din anlayışını sakatlamak için yaptıkları bir yoldur. Ve dikkat ederseniz vahiy gayrimetlu, yani kutsi hadis içerik olarak birçoğu Kur'an'la çelişen, Kur'an'la uyumsuz anlatımları, öğretileri barındırır içerisinde.
Bir tane örnek verelim mesela. Şu günahla ilgili olanı verebilir miyiz?
Günah.
Ben, Allah, eğer siz günah işlemeseydiniz sizi helak ederdim ve yerinize yeni bir toplum getirirdim. Onlar günah işlerler ve tövbe ederlerdi ve onları bağışlardım diyor.
Ve tövbe ederler. Evet.
Yani Allah kulların günah işlemesini istiyor. Tövbe etmelerini istiyor.
Tabii ki işte bu verdiğin örnekte de olduğu gibi Allah'ın Kur'an'da buna dair en ufak bir ifadesi, en ufak bir tavrı yok. Aksine Allah insanların iyi olması, iyilikler işlemesi hususunda iradesini beyan ediyor. Nisa suresi 78 ve 79. ayetlerde bütün iyiliklerin Allah'tan ama bütün kötülüklerin ise insanların kendilerinden olduğunu Allah söyler. Onun için Allah'ın hiçbir insanın kötülük işlemesi, kötülük yapmasıyla ilgili bir muradı olmadığını, aksine bütün iyiliklerin Allah'tan, yani Allah'ın nasihatleri, tavsiyeleri sonucunda olacağını, ama kötülüklerin ise insanların kendi iradi, kendi takdirleri, seçimleri sonunda olduğunu anlatır.
Evet.
Hatta bu konuda şeytanla ilgili bir parantez bilgisi verelim. Kur'an'da bahsedilen şeytan, iblis, Allah'ın kötülük yapması için yaratmış olduğu bir varlık değil, Allah'a kulluk etmek için yaratıldığı halde Allah'ın bu muradından sapmış, isyan etmiş, doğru yolu kaybetmiş bir varlıktır. Ama kendi iradesi sonucunda nasıl yoldan çıkıp saptıysa bu varlık, tekrar tövbe edip Allah'ın yoluna girmesi de mümkündür. Yani bu anlamda Allah'ın bir varlığı, bir cinsi, bir türü insanlara kötülük yapması ya da insanları yoldan çıkarması için yarattığını düşünmek yine Allah'a yapılmış bir iftira, yanlış bir düşünce temeli oluşturuyor.
Evet. Maalesef insanlar da bugün hep böyle düşünüyorlar. Her olumsuzlukları şeytana yüklüyorlar.
Artık işte bunlar konuştukça insanlara bunları ulaştırmak, bunları tebliğ etmek zorundayız. Kur'an üzerinde düşünmek zorundayız. Kur'an akledenlerin kitabıdır. Allah rahmet eylesin işte ümmet için kendisini feda etmiş, hayatını zindanlarda geçirmiş ve rey ekolü olması hasebiyle birçok hadis uleması tarafından, muhaddis tarafından aleykümselam, reddedilmiş, dışlanmış İmam-ı Azam, Kur'an'ın merkezinde olan, Kur'an üzerinde düşünen, tefekkür eden ve peygamber adına uydurulmuş sözleri Kur'an'la mukayese ederek onların peygamber sözü olup olmayacağı hususunda kanaat geliştirmiş bir alimdir. Allah ondan razı olsun. İmam-ı Azam bu konuda bizim görüşümüzü de temsil eden ilk dönem alimlerindendir. Çok uzun uzun da yapmayalım da böyle kısa kısa 8-10 dakika.
20 dakika.
Çok olmuş. Millet bir saat.